Sonunda yola çıktık. Şöyle ışığımızı da açalım da şey olsun, yüzüm biraz gözüksün.
Evet, çok gözüktü evet.
Bu kadar yanıyor, ne yapabilirim yani.
Cherry alıyorsun.
Bak her şeyin reklamını yapıyorsun. Sürekli ban yiyeceğiz. Bunu kes. <laughs> Gidiyoruz kurtlarımızı almaya. Ee, yerimizi çok güzel yaptık. Profesyonel yaptık.
Kurtlar içindeyken de videolar gelir.
Onları da atacağız. Evet. Ee, güzel.
Yeri profesyonel yapmak zorundaydık. Sonra mahallede kurt paniği diye bir haber görmek istemedik çünkü.
<laughs> Yani aslında çok antisosyal hayvanlar değiller ama işte görünüşleri e, bildiğin kurt olduğu için e, insanlar tedirgin oluyor. Mesela annem. Annemi nasıl ikna ettiğime çok şaşırıyorum ben. Yani ikna olmuş değil aslında, kabullenmiş mi diyelim.
Kabullenmiş.
Kabul mecbur dedi ki iki tane, iki evladım var dedi.
Me- me- mecbur yani. Şimdi birisini atsa yani sadece sen istesen seni kovardı.
Ya beni kovardı evden.
Şimdi ikimizi birden kovamıyor. Başka yok çünkü.
<laughs>
Ondan dolayı bir kabullenme olabilir.
Evet. Kıyamıyor bize canım annem. Selamlar bu arada. O da izler herhalde videomuzu.
Ya, açar izletirim ben. <laughs>
Engellemezse bizi. Yani zamanımız var diye böyle altmışla gidiyorum. Muhabbet de ediyorum kardeşimle. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Nasıl şeyler yapacağız? Nasıl eee, videolar çekeceğiz gibi gelecek planlamaları yapıyoruz.
Gelecek planları. Daha ikiyi almadan dördün beşin planlamaları yapılıyor. <laughs> Bakalım hayırlısı.
Ama çünkü şey, şimdi şöyle düşün. Eee, Türkiye'de böyle herhalde bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda bunlar.
Hayvan sayısı olarak olmasa da sahip veya veya üretim bazında düşünürsen zaten bayağı az.
Sahip sayısı kesinlikle öyle de. Evet. Kocaeli'de mesela e, ilk olacak.
Aynen, Kocaeli'de ilk.
Kocaeli'de başka e, Şimirya ile Wolf'tan başka bir köpeğimiz o yok.
Çekoslovak var bildiğim kadarıyla.
Çekoslovak görmedim ben ama vardır büyük ihtimal.
İstanbul'da var Çekoslovak ama e, Amerikan Wolfdog yok.
İstanbul'da şeyde var. E, iki bir arkadaşta daha var.
Öyle mi?
Hı hı. Üretim hani onlarınki.
Güzel.
Onlarda da var. Güzel de köpekleri var hem de. Böyle. Gidiyoruz. Ee, bir de havaalanında başlarız şimdi. Böyle bir gidelim.
Evet, İstanbul Havalimanı'ndayız. Kerem Bey.
Normalde dışarıdan almak lazım da işte geldik kurtlarımızı almaya. İnşallah bir sıkıntı olmadan. İnmiş olması lazım şu an uçak sistemde inmiş olarak gözüküyor. Büyük ihtimalle yüklerin indirimi falan filan bir yarım saat bekleriz. Ama değer.
Hadi kendine bak. İstanbul Havalimanı çok güzelmiş bu arada.
Bayağı başarılı. Evet, gündüz oldu. <laughs>
Saat yedi buçuk. Ee, şöyle anlatayım. Neden yedi buçuk? Aslında her şeye yetiştik de. Biz şimdi başta Sabiha Gökçen'e gittik. Çünkü kadın bize dönüş biletinde S A V yazıyordu. Diğer biletlerinde de e, Rusça olduğu için tam çözemedik. S A V'a gittik biz, Sabiha Gökçen'e. Ondan sonra oradaki arkadaşlara dedi ki saat bu arada e, üçe yirmi falan vardı. Yani üçte inecek uçak. Oradaki arkadaşlara söyledik işte gelecek var mı? Bakıyoruz panolarda falan, Moskova uçağı da yok. Ulan dolandırıldık mı falan. Sonra sorunca ya dedi işte burada değil. Sonra bilete biraz detaylı baktık. Kadın İstanbul Havaalanı'na inecek ama Sabiha Gökçen'den geri dönecekmiş.
Onu yanlışlıkla yaptı büyük ihtimalle de.
Evet, onu bilerek almadı zaten. Ee,
Çünkü boxlar da vardı, onların taşınması.
yetmiş beş kilometrelik yolu e, yirmi dakikada falan bitirdim. Kadına yetişeceğim ben. Hedefim hani kadın Rusya'dan geliyor. Biz geç kalmayalım Kocaeli'den İstanbul'a diye basa bas gittim gittim. Akabinde e, dört buçuğa kadar bekledik değil mi?
Dört, dört buçuğa kadar bekledik.
dört, dört, dört buçuğa kadar biz üçte, üçte oradaydım yani. yirmi dakikada gittim oraya. Belki beş dakika falan geçmiştir ama
Ama pasaport kontrolleri falan normaldi biraz.
kadın cevap da yazmıyor. Biz tabii hiç düşünmüyoruz ki kadının Rus hattı var. Yazıyorum yazıyorum olmuyor, arıyorum açmıyor. Bir kere açtık, Kerem konuşmaya çalışıyor. Çok cici bir kadın. Ama gram İngilizcesi yok. Bizim de gram Rusçamız yok. İşte yazışarak anlaşıyoruz, konuşarak anlaşamıyoruz. Hep translate. Neyse en sonunda geldi.
Sessiz bir yer filminde gibiydi zaten yani. Hani
Mükemmeldi, evet. Bakışarak anlaşıyoruz falan. Böyle el işareti, bunu sök. Evet. Tornavidaya böyle yapıyor. <laughs> Havaalanına gelmişim, bana diyor ki maket bıçağım var mı? İçeriye nasıl gireceğim bilmiyorum ki. Neyse, e, kurtlarımızı aldık.
o zaman onları da bir gösterelim. Bir tanesi uyuyor zaten.
Şimdi uyandırmaya gerek yok. Yerlerine koyduğumuz zaman da bir video çekeriz. Daha detaylı olur.
Akabinde şimdi arka tarafta şu an şey gözüküyor ama e, boş gözüküyor ama iki tane kocaman box vardı. Onları oraya sığdırdık.
Ve ben vardım.
Ve e, şimdi Olga'yı da Sabiha Gökçen'e yetiştirmemiz lazım. Kerem'le nereye oturacak onun tartışmasını yapıyoruz. Aslında biz Kerem'le yapıyoruz tartışmayı. Kadın diyor ki beni burada mı bırakacağız? Ya hayır diyorum. O hala ısrarla ben burada mı kalacağım diyor. Boxları da almışsınız. En son Kerem'i bagaja köpeklerle beraber tıkayınca <laughs> kadın oturdu işte. Sabiha Gökçen'e bıraktık. Kerem sağ olsun çekimlerini vesairelerini yaptı. Ee, ben bir ara dedim ki Kerem herhalde gidecek Petersburg'a, bırakacak kadını öyle gelecek.
Ee, elinden tutup götürüyor.
O, o kadar bekledim.
<laughs>
Ee, şimdi evimize gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Bakın hele bakın.
Evet evet.
Aferin.
Çok güzel alışıyorlar. Şu an dişimiz arkada saklanıyor.
Gel şimdi.
Aferin kızıma benim.
Aferin.
Aferin kızıma.
Gel oğlum. Gel. Al oğlum. Aferin sana.
Sizi yabanlar sizi.
Yiyeceğim daha istiyor musun? Al. Al kızım. Aferin sana.
Bravo bravo bravo.
Uy. Sen daha doymadın. Ben seni anladım. Gel.
Çok heyecanlı bakıyor.
Gel kız. Çok kibar ve nazik bir <laughs> hayvansın. Gel sana da vereyim gel. Al kızım. Şşt. Sen de bir o kadar hayvansın.
<laughs> Erkek değil mi?
E, e, elimi yiyecek ya.
Aynı.
Al kızım. Şşt. Kavga etmeyin.
<laughs> Çok iyi çok.
Tamam gel. Şşt. Bak sen buna, sen de buna.
Bitti mi lan?
Bitti.
Şey, mama desteği yapmak lazım bunlara. Çok heyecanlılar. Aferin size. Ah, bak mı?
Hı, o kadar olur.
<laughs> Ne demek?
Gel. Sen de buna. Onu mecbur yere attım.
Şey yapalım. Anahtar var sende.
Hı hı.
Bir tık mama gazlayalım bunlara.
Bitti. Mama vereceğim.
Olsun, gelsinler gelsinler.
Gel.
Evet. İlk alışma sürecimiz. Gözleri bizim üzerimizde. Böyle bir şey yaparken bir yandan da bize bakıyorlar.
Çok tedirginler.
Ama en azından güzel.
Şimdiye kadar mama yememişlerdi. O yüzden bir tedirginlik, acaba hiç yemezler mi, hep et mi isterler diye. Ama şu an mama yiyorlar.
Yok, güzel, şu an katır kutur yiyorlar. Bakışa bak.
O harika ya.
Küs müsünüz?
Hafif buzlar var aramızda.
<laughs>
Değil mi biraz?
Ya aranızda bir mesafe koymuş gibisiniz.
Yani pas vermiyorlar bana daha.
He?
Daha bana pas vermiyorlar. Değil mi abi? Pas vermiyor musun bana? Şimdi daha ilk günler falan filan. Bu ırktan dolayı bir çekingenlik var ama
Evet. Aranızdan tır geçer ya.
çözeceğiz bunları.
Evet.
Çünkü buraya içeri girdiğim zaman havladı bana. Havlamadı daha doğrusu, hırladı. Havlama yok çünkü çok daha anlayamıyoruz öyle şeyleri ama mevzu burada ben çekinmedim. Ben de çekinseydim o mesafe asla kapanmazdı. Şimdi biraz yaklaştım. Sonra biraz daha yaklaşacağım. Hatta şu an bir tık daha kapatabilirim mesafeyi. Değil mi oğlum? Gel. Gel, korkma korkma gel. Gel. Kaçma lan, kaçma lan. Wolf. Gel oğlum. Gel oğlum. Hep arkama geçiyorsun. Hayvan mı?